Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeniden Minecraft'tayız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu video konumuzda Minecraft'taki en tehlikeli, en geçilemez labirenti yapmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar labirentin girişini nasıl yapsak acaba? Şimdi yukarı doğru nasıl yapabiliriz? Hem girilmesi zor olsun hem çıkılması. Mesela nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Buldum. Şimdi ok alıyoruz ve yaylı tüfek. Şimdi buraya bir sandık koyuyoruz arkadaşlar. Sandık. Aldık, buraya koyduk. Yani koyacağız birazdan. Şimdi şöyle bir çevire, çevirelim buraya. Şunu bir kullanacağım birazdan. Ee, şöyle. Bu değil. Bu. Bu en iyisi. Şöyle tuğla duvarımızı aldık. Şimdi şöyle çevireceğiz. Şöyle çevirelim. Tamam, böyle çevirdik, bir şey olmaz. Böyle yaptık. Yaptıktan sonra tam gelelim. Şurası nasıl? Tamamdır. Şimdi buraya e, set block, şu hava hava hava. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu ayıracağız böyle. Pardon, bunu ayıracağız böyle. Çok iyi ayırdık. Buraya da bir tane taş yapacağız. Stone. Mükemmel. Bir saniye bekleyin. Heh, tamamdır, oldu. Şimdi buraya ne koyacağız? Hedef bloğu. Hedef bloğu arkadaşlar. Hedef bloğunu aldık. Bunu biraz şöyle yukarılara koyalım. Evet, böyle oldu. Aa, hatta şu geldi aklıma. Şöyle bir şey yapalım. Yandan vurulması da zor olsun. Garip durdu. Şu andakileri kıralım. Hedef bloğunun kolları var sanki. Arkadaşlar bu e, şey videolarda sesimin kötü geldiğinin farkındayım. En yakın zamanda düzelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Buradan da çok zor oldu. Böyle olmaz. Biraz aşağı çekelim şunu. Şurası iyi.
Buraya yapalım. Şimdi şöyle bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Az önce aşırı zor yapmıştık zaten. Böyle kırmamız iyi oldu. Bir zahmet bunu atsınlar yani. Zorlanır ama atılabilir. Mesela şuradan hedef alsak vurulur mu? Bakın arkadaşlar, vurulur. Vurulurmuş. Yani o kadar da zorlayıcı bir şey yapmadım, değil mi? Tamamdır. Şimdi komut bloğumuzu alalım biz arkadaşlar. Hemen e, give şöyle bir e, hemen alalım. Aldık. Heh, şuraya geldi. Komut bloğunu aldım. Şimdi slash T P, bir saniye, o nasıl oluyordu ya? Slash T P, nereye ışınlayacağımızı yazıyoruz. Tamamdır. Nereye ışınlasak? Şöyle bir yere ışınlayalım arkadaşlar. Şu uzaklarda, bayağı uzaklarda bir yere ışınlayalım. Burası iyi. Evet. Şimdi buraya yazıyoruz. Set block. Yine hava işareti. Hı hı. Hayır. Hayır. Buraya da obsidian. Obsidian. Tamamdır. Obsidian alalım. Obsidian aldık. Tamamdır. Bunlar ne ya? Neyse. Şöyle obsidianle bir karargah yapalım. Modu da ekledim arkadaşlar. Yaratıklar koyacağım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben hapishanenin dışını ve içini yapayım. Yani hapishane derken şeyin içi, ay, bu etrafını bir yapayım. Sonra içine geleceğim arkadaşlar. O zaman hadi yapalım. Ee, arkadaşlar ben şimdi bir kaydı başlatmayı unutmuşum. Şey gösteremedim ne yaptığımı. Ama arkadaşlar yani bu prototip oldu diyelim. Şimdi arkadaşlar bir başlayalım. Hayatta kalma moduna geçelim.
Gereksiz eşyaları şuraya atacağım şimdi. Şunları atalım bir. Evet. Bitti. Tamamdır arkadaşlar şimdi. Şöyle prototipi başlatalım. Vuralım bir. Vuruldu gördüm. Işınlanmayı tam şey yapamadım arkadaşlar. Ayarlayamadım. Bir sorun oldu. O yüzden böyle gidiyorum. Yukarı bakacağım, bir sürpriz var. Tamam, bunları şimdi atalım. Tamam, başladı. Bu duvarları da sonraki video yapacağım. Böyle etrafa bakıyorum. Şöyle gidiyorum. Böyle. Hiçbir şey yok değil mi? Bu elimde hala. Şu gerçek yol bu. Buraya atlıyorsun ve buraya geliyorsun. Bunları alıyorsun geldiğin zaman. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, zırhımı giyiyorum aldığım. Şimdi prototipte böyle olacak. Ben buraya atacağım. Ve bunlar uçacak. E bunlar bana saldırmıyor. Aslında daha fazla şey ekleyecektim, zaman kalmadı. Vurun hadi. Bari bir tanesi gitsin. Bir tane rahmetli olsun. Sen git git. Yok hayır. Dur. Bir de bunu açacaktım var ya. Şimdi arkadaşlar çok normalmiş gibi ateş direnci alacağım. Yani daha fazla eklenti yapacağım arkadaşlar. Öbür videoda. Tamamdır. Ateş direncim var hadi. Gelin buraya. Oğlum. Bir dakika. Sait like at ve abone ol tarafından katledildi. Gidelim bakalım. Geldim arkadaşlar. Evet hadi gel. Evet aldım seni. Başka gelecek var mı? Hadi. Hmm, bye bye. Çok yaklaşınca hasar veriyorlar. Evet. Hadi. O daha fazla var. Hadi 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 hadi.
Sana da bay bay. Kimler kaldı? Sen kaldın. Bir de şu arkadaşın. Bay bay. Yo yo bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Merhaba değil. Bay bay. Evet halloldu. Sende sıra. Bam. Alalım. Oo merhabalar. Merhabalar. Yok artık, çok iyi. Evet gelin. Şurayı isterseniz kazıyım. Evet ne haber? Kıracağım bunu. Hadi gelin gelin gelin. Hadi. Oo. Ne kadar var? bir dakika yirmi saniye. Hepinizi alacağım. Hepinizi avlayacağım. Bir dakika kaldı. Arkamdan vuruyor bana. Gelin gelin gelin. Gel bakalım. Sen de bay bay. Gel gel gel. Bam. Bay bay. Başkaları kim? Sen. Ne cüretle beni kıstırırsın. Oo birlikte gelin, evet evet. Bay bay. Eyvah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesinlikle burada hiçbir şey yoktur. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu e, şeyi daha da geliştireceğim arkadaşlar. Bayağı iyi olacak. Şimdilik bu kadar oldu. Görüşürüz. Bay bay.